Bu dünyada herkes Down sendromludur. İnsanlar kendi ayakkabı bağlarını bile bağlayamaz. Ama diğerlerinden farklı bir çocuk vardır. Daha doğmadan önce doktorlar annesinin raporlarında garip bir şey fark eder. Çocukluğundan beri insanlar pencerelerinden onun bir anlığını görebilmek için bakar. O büyüdükçe kalabalık da giderek artar. Anaokuluna gittiğinde tüm çocukların ayakkabı bağlarının birbirine dolanmış olduğunu görür. Öğretmenler bile onları çözememektedir. Ama çocuk tüm bağları kolayca çözer. Beşinci doğum gününde yeni deri ayakkabılar alır ve herkes onun gözleri bağlıyken bile ayakkabılarını bağlayabildiğini görünce şok olur. Artık her gün çocuklar ayakkabılarını bağlaması için sıraya girer. Bir gün ailesi onu bir boks maçına götürür. Neden dövüşçülerin kavga etmek yerine sarıldığını anlamaz ve şaşırır. Sonra sıra ona gelir. Karşısındaki çocuk daha iri ve güçlüdür ama zil çalar çalmaz onu yere serer. Herkes sessizleşir. Sağlık görevlileri gelir ama yere düşen çocuğu değil onu kaldırırlar. Testler onun bir kromozomu eksik olduğunu gösterir. İnsanlar her yerde arar, ceplerinde, evinde ama o kromozomu bulamazlar. Yıllar geçer, o büyür. İnsanlar onun için özel tuvaletler yapar, ayrı park yerleri ayırır. Bu durum ona tuhaf gelir. Bir gün birinin ayakkabı bağcığının çözülmüş olduğunu görür ve yardım etmek ister ama insanların ona farklı davranacağından korkar. O gece anne babasının sevgisi onda sevilme isteğini uyandırır. Fakat dışarı çıktığında kızlar onu görünce perdelerini kapatır. Kendini yalnız hisseder. Ailesi onu bir psikoloğa götürdüğünde yanlış bir bedende sıkışıp kaldığını fark eder. Normal olmak için ameliyat olmaya karar verir. Hastanede yanındaki yatakta bir kız vardır. Onun da ayakkabılarında bağcıklar vardır. Göz göze gelirler ve duraklarlar. İlk kez bu dünyada kendileri gibi birinin daha olduğunu hissederler. Ardından ikisi de herkesin ayakkabılarını bağlamasına yardım etmeye başlar. Bir gün birinin ayakkabısında bant görürler ve aynı anda aynı fikre kapılırlar. Bir süre sonra herkesin giyebileceği dünyanın ilk ayakkabısını üretirler. Bu ayakkabılar o kadar popüler olur ki herkes onları almak ister. Ve işte o zaman dünya anlar ki zayıf dediğimiz kişiler aslında dünyayı gerçekten değiştirebilenlerdir.